Herkese merhabalar. Bugün Minecraft PS4 Survival serimizin 19. bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz büyük madende yeni elementler bulmaya çalışıyoruz. Bu oyunda özellikle en fazla Minecraft PS4 Survival gelmişsiniz. Like videosu bir önceki Survival izlediğiniz bizim arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sene bildiğiniz gibi Minecraft filmi çıkmıştı ve bu oyunda arkadaşlar özel bir karakterler, skinler falan geldi. Bunlardan biri de Minecraft filminden Steve'i bugün bu bölümde kullanacağım arkadaşlar. Bir önceki bölümde hatırlıyorsanız Shine'yi kullanmıştık. Bu sefer de Minecraft filminden Steve'i kullanacağım bu bölümde. Şimdi bakalım bu bölümde kaldığımız yerden o büyük madenden devam edeceğiz. Yalnız öncelikle şunu geçen bölümde bulutlarımızı gördüğünüz gibi bayağı şeyler bulmuştuk geçen bölümde. Bunları içerisimize tekrardan koymuştuk gerçi ama oyun oraya kaydetmemiş anlaşılan. Şimdi şunları koyamıyoruz. Evet, bunu koyabiliyoruz. Tüvü koyabiliyoruz. Diğerlerini koyamıyoruz. Evet. Şunları koyalım tekrardan. Envanterimizi de düzeltelim şöyle. Evet. Bu arada fırından bir şey kalmış. Bir de evet. iki tane bunlar kalmış. Öbür iki tanesini de şöyle şey yapalım. Pişirelim şöyle. Fırınımızda, evet. Pişirdik. 40 tane normal, 40 tane de bizde şey vardı. Demir vardı. Şimdi 42 oldu. 2 tane daha, o da 44 olacak büyük ihtimalle. Tamam, kömürümü de aldım. Şimdi kömürü buraya koyamıyoruz. Şu demiri koyalım öncelikle. Evet. Kömürlerimiz burada kalsın. Evet, şimdi kaldığımız yerden o büyük madene devam edeceğiz. Bu arada gölgem görünüyor, evet. Ya ben bu güneş güncellemesini sevdim ya vallahi oyunda. Bu arada meşalemiz yanında, evet, yanımızda. Bu arada arkadaşlar ben bir sonraki bölümde inşallah Superman skin'i kullanmak istiyorum. Bu bölümde Şinler filminden Steve'i kullanacağız. Şimdi. Bu arada zaten daha önce kazmıştık. Şimdi yavaş yavaş aşağı doğru inmeye çalışacağız. Yalnız burası su almış. Orada şu kömürü alabilecek miyim acaba? Aldım. Hem de sudan aldım valla.
Şöyle bir dakika. Aşağı doğru gitmeye çalışacağım ama. Heh, tamam. En azından gidebildik. Kaç tane kömür bulduk? Gene 2 tane bulduk herhalde. Şöyle suda aşağı doğru çıktık. Ha şuraya var. Redstone mu var? Öyle şeyi bir aydınlatalım ya. Aydınlatalım. Orada sanki redstone gördüm. Redstone varmış orada. Ha orada demir varmış. Dur demir. O demir değilmiş, altın. Demir sandım ya. Redstone sandım ya, altın. İyi, bu bölümde altın bulmamız iyi oldu. Tamam. Allah aşağı açtım. Bakayım başka altın var mı buralarda? Yok galiba. Evet yok. Şurayı da bir aydınlatalım diyeceğim ama. Evet, suymuş bunlar. Oo, bu adamla hiç çıkmamışız biz. Aa yarasa burada. Şurayı da yak. Şurayı da yak. Sanırsam bu kadar bir şey yok gibi.
Ha, şuradan devam ediyor. Oo, bayağı büyük maden ya. Çok güzel şeyim de kalmadı. Oo, redstone. Ya ben bu bölümde redstone bulacağımızı tahmin etmiştim. Tamam. Çok iyi. Allah, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Heh. Şu lava basmışım oradaki. Ha, burada bir şey yok. Biz nereye gitmiştik? Şuradan gitmiştik abi. Evet, oradan gitmiştik. Yo, buradan değil. Şu üste çıktık galiba. Ondan. Ya ben gidiyorum lava doğru ya. Evet. Bu arada akşam oldu. Hemen şöyle uyuyalım. Evet, geldik. Şimdi alacaklarımızı aldık buradan. Altınlar şuradaydı. Evet. Altınlar bulduk. 42 oldu. Ben de gene redstone bulduk. Evet. Fazla fazla şeyimiz oldu bu arada. Ne diyor ona? Kömürümüz oldu. Şimdi akşam daha yeni oluyor. Şimdi ne yapıyorsunuz? Şu arıyı... Oh, bir tane arı çıktı. Ya ben bu hava durumundan nefret ediyorum ya.
Evet. Aa dur, meşale yapacaktık biz. İçeri girelim. Dur önce kömür. Çubuk. Yani şöyle crafting table'dan birkaç tane şey yapalım. Meşale. Tamam. Bir dakika şey yapalım şimdi. Çubuk. Çünkü yapmamız için şey yapmalıyız. Şöyle şöyle yapalım. 36 tane yeterli bize. Bu arada arkadaşlar bir sonraki bölümde ne yapalım lütfen yazın. Hiçbir yazmıyorsunuz. Evet, ben sürekli kendi başıma devam ediyorum. Tekrardan gideyim mi oraya ya? Abi her seferinde böyle gidiyoruz yani sürekli her bölümde. Oo vallahi denizin suyun görüntüsü çok güzel oyunda. Ya suyun içine gezelim bakalım neler var. Oo, buraya suyun içine yüzebiliyoruz. Oo, çok iyi arkadaşlar, bakın suyun içinde nasıl yüzüyorum. Şeyin görünüyor mu acaba?
Ha bir dakika. Ha ha işte böyle. Çok iyi. Çok iyi ya. Vallahi suda yüzebiliyorum. Bir daha yapacağım. Bakalım nereye kadar yüzebileceğim. Çok merak ettim. Bot gibi yüzüyorum şu anda. Hatta bot mu yapsak ya? Şu an evden bayağı uzaklaştık. Güzel. Bayağı bayağı yüzdük yani. Ha bot lazım ya. Ben bot yapıp geleceğim. Şu bot nasıl yapılıyor bir merak ettim. Hmm. Botun yapımından bir bakayım. He. Bir dakika. Şunu mu yapılıyor acaba?
Ha, büyük ormandan şey yapılıyormuş da. Abi yani nefret ediyorum bunlardan ya. Şundan mı yapılıyor acaba? Bir deneyeyim. Yok, o da olmuyor ya. Ha, büyük kalasları bulmamız lazım. Büyük orman kalasları. Oradan yapılıyor galiba. Tabii onu nereden bulacağız? Köylü ne yapıyorsun? Oo, gölgem şöyle de çok güzel görünüyor. Kendime bakayım. Oo, çok güzel görünüyor valla. Gölgem şöyle de çok güzel görünüyor ha.
Dur bakayım. Evim şuradan nasıl görünüyor? Bir bakmam lazım. Evin üstüne çıkmaya çalışayım. Oo, evim çok güzel görünüyor böyle. Şu üste çıkmaya çalışayım. Oo, vallahi evim şuradan çok güzel görünüyor. 10. yaşını kutlamak için hatırlarsanız böyle bir şey yapmıştım. Vallahi çok güzel ya. Çok güzel duruyor. Ha, orada at var. Ha, ata bindim ama şey yok orada. Onu yapmak için ne lazım bize? He, şey. Neyse ben eve gidiyorum ya. Bu arada gece oldu. Evet, şöyle uyuyalım. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Eğer daha fazla Minecraft PS5 Survival gelmişse like videoyu Survival izleyebilirsiniz. Bizim arkadaşlar lütfen arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ne yapalım lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Hiç yazmıyorsunuz. Hep ben sürekli kendi başıma devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Minecraft PS5 Survival yeni bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.
PlayStation.